Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh, hakkul müslimi alel müslimi hamsun. Raddü's selami ve iyadetul merizi ve ittiba'ul cenaizi ve icabetü'd daveti ve teşmitul atısi. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâle Nebi aleyhissalatu vesselam. Allah'ımıza hamdolsun, Rabbimize şükürler olsun. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz ikram eyledi. Cuma namazımızı eda ettik. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz günahlarımızdan dolayı elimizden alınmış olan bu cuma namazı nimetini Rahman olması, Rahim olması, Settar olması, Gafur olması, Latif olması, acıyıcı, bağışlayıcı olması nedeniyle yine günahlarımıza bakarak değil de yine lütfundan, kereminden ne yaptı? İkram etti. Bu nimeti tekrar bizlere iade etti. Allah Zülcelal Hazretlerimiz tamamını hepimize eriştirsin. Rabbimiz bu nimetin kadir kıymetini bilmeyi nasip eylesin. Arkadaşlar, yani namaz kılmak kadar, Rabbimize kulluk etmek kadar, cuma namazı kılmak kadar, bayram namazı kılmak kadar, teravihleri cemaatle camide kılmak kadar, cemaatle beş vakit namaz kılmak kadar, oruç tutabilmek kadar nimetler, böyle büyük nimet olmaz arkadaşlar. Allah Zülcelal Hazretlerimiz yani bunun idrakine hepimizi eriştirsin. Bu büyük bir nimettir arkadaşlar. Elimizden alındığı zaman insan biraz biraz anlıyor ama yine de tam anlamış değiliz. Yine de tam anlamış değiliz. Rabbimiz anlamayı nasip eylesin. Bunu bir nimet olarak görmeyi hepimize ikram eylesin. Allah'a secde etmek kadar büyük nimet var mıdır arkadaşlar? Kimileri secde edemiyorlar. Oturarak namaz kılmak mecburiyetinde kalıyorlar. Kimileri biraz tembellik yaptığı için oturarak kılıyorlar. Ama bu işin ne kadar büyük bir nimet olduğunu, bu secde etmenin ne büyük nimet olduğunu bilseler hiç o secdeden ayrılmak isterler mi? O secdeden hiç kafalarını kaldırmak isterler mi? İstemezler. Ama işte anlayamıyoruz. Dinleyenler anlayamıyoruz, anlatanlar anlayamıyoruz, söyleyenler anlayamıyoruz, nasihat edenler anlayamıyoruz. Nasihat edici konumdayız ama kendimiz yapamıyoruz. Maalesef. Hep tembelleşiyoruz, gevşekliyoruz. Bak epeydir gevşedik. Hadis-i şerif okuyamadık. Ben diyordum her zaman buna da şükür diyordum. Değil mi arkadaşlar? Yani evden dahi olsa, internet aracılığıyla dahi olsa Rabbimiz lütfetti, ikram etti. Bu nimeti bize nasip etti. Hadis-i şerif evden dahi olsa okuyoruz diye şükrediyordum. Ama tembellik yaptık. Bak elimizden alındı. Yani birkaç gün yapamadık. Yani bu iş arkadaşlar büyük bir nimettir yani. Büyük bir nimettir. Yani şükrünü bilmezsek, kadir kıymetini bilmezsek Allah elimizden alır. Ne olacak? Açarsın, bir 5 dakika okursun. Okuyamıyorsun işte. Tembelleşiyorsun, gevşekleşiyorsun. Ne bileyim meşguliyet oluyor. Ondan sonra yapasın gelmiyor. Bak Allah lütfedecek, ikram edecek. Mevla Teala bunu sana nasip edecek. Bunu dinlemeyi sana nasip edecek. Bunu okumayı sana nasip edecek. İlim meclisi kurmayı sana nasip edecek. Hep Rabbimizin ihsanı, lütfu, Rabbimizin bize bu imkanları sağlaması, bu işte bizleri muvaffak etmesi arkadaşlar. Bizim elimizde hiçbir şey yok. Vallahi billahi bir şey yok. Okuyanın da, dinleyenin de, yani ibadet etmek isteyenin de, istemeyenin de, hiçbirimizin elinde bir şey yok. Yani Allah o sevgiyi vermese, Allah o ne bileyim gayreti vermese, Allah o ne bileyim bizi teşvik etmese, şevklendirmese asla yapamayız arkadaşlar. Yani 5 dakikalık bir hadis-i şerif okuyamadık işte günlerden beri. Tembelleştik, gevşedik. Siz de gevşediniz, ben de gevşedim. Herhalde siz gevşediniz ki ben de gevşedim. Ben gevşedim ki siz de gevşediniz. Birbirimize sirayet ediyor bu işler arkadaşlar. Allah Zülcelal Hazretlerimiz bu gevşekliklerimizi kaldırsın. Bu tembelliğimizi bizlerden gidersin. Kendisinin razı olduğu, memnun olduğu, Habibi Edibi Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ın razı olduğu, memnun olduğu bu işler ile Rabbimiz bizleri meşgul eylesin. Hadis okumaktan Allah razı olmaz mı? O arada ayetler okuyoruz, hadis-i şerifler mana veriyoruz. Resulullah memnun olmaz mı arkadaşlar? Dinden bahsetmek, birbirimiz ile hemhal olmak, birbirimizin ne bileyim dünyası ve ahireti için birbirimize bazı şeyleri tavsiye etmek, beceremesek dahi bir arada olmak, birlikte olmak, birbirimizi dinlemek, birbirimizden istifade etmek, nasihat dinlemek. Ne büyük nimetler. Ama işte Rabbimiz lütfedecek, ikram edecek arkadaşlar. Mevla Teala Hazretlerimiz bu nimeti üzerimizde daim kılsın. İşte okuduğum hadis-i şerifte Ebu Hureyre radıyallahu anh Efendimiz buyuruyor. Hakkul müslimi. Müslümanın hakkı. Alel müslimi. Müslüman üzerinde hakkı nedir? Hamsün 5'tir. 5 tane ne var? Hakkı vardır. Nedir o? Raddüs selami. Selam reddetmek. Yani selam almaktır. Birisi size selam verdi. Ne yapıyorsunuz? Ve aleyküm selam diyorsunuz.
Bu nedir? Müslümanın, yani o size selam veren kimsenin sizin üzerinizdeki hakkıdır. Ya Esselamu aleyküm ve rahmet, Esselamu aleyküm diyene ve aleyküm selam diye karşılık vermek lazım. Ya ve aleyküm selam ve rahmetullah diye karşılık vermek lazım. Veya ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh şeklinde karşılık vermek lazım. Esselamu aleyküm ve rahmetullah diyene ve aleyküm selam ve rahmetullah en az bu kadar demek lazım. Ve hatta ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh ilave etmek lazım. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuh diyene de ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh şeklinde bu şekilde en az onun kadar ne yapmak lazım? İade etmek lazım. Onun kadar bu selamı, o duayı birbirine yapmak lazım arkadaşlar. İşte Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, Müslümanın Müslümanın üzerindeki hakkı beştir. Bir tanesi selam almak. Ey gidi selam. O tünaydınlar, o günaydınlar, o merhabalar, o hellolar, o çuşlar. Çuş diyor ya, çuş. Hello, çuş, çaş, bir şeyler bir şeyler diyorlar. Ya Allah'ın rahmeti, bereketi, inayeti, feyzi, ne bileyim yardımı, nusreti, Rabbimizin ne bileyim seni muvaffak etmesi ne büyük dua arkadaşlar. Senin üzerinde olsun diyorsun. Yani bundan daha büyük bir dua var mı ya? Yani bu varken insan günaydın demesi, tünaydın demesi, ondan sonra hello demesi, o kafirlerin kullandığı kelimeleri kullanması yakışır mı bir Müslümana? Yakışmaz arkadaşlar. Onun için Efendimiz başka hadis-i şerifte de beyan ediyor. Efşus selame beynekum. Aranızda selamı yayınız diyor. Selamı çok yaymak lazım. Çünkü Rabbimizin bereketini talep etmek, Rabbimizin sana yardım etmesini senin için dua etmek. Bu demek arkadaşlar. Ya Rabbi bu adama yardım et. Bu adama bereket ver. Bu adama nusretinle muamele et ya Rabbi demek arkadaşlar. Esselamu aleyküm demek. Bu demek. İşte Raddüsselam. Daha ikincisi ve iyyadetül merizi. Hasta olduğu zaman onu ziyarete gitmek. Hasta olduğu zaman onu ziyarete gitmek arkadaşlar. Peki bir hastayı ziyaret etmek ne kadar sevap? Sanki Mevla Teala Hazretlerini ziyaret etmiş gibi olur bir insan. Mevla Teala Hazretlerini ziyaret etmiş gibi olur. Bir mümin kardeşini ziyaret etmek sanki Mevla'yı ziyarete gittin. O kadar sevap. Peki arkadaşlar, bir ilim meclisinde bulunmak ne kadar sevap?
1000 tane hastayı ziyaret etmekten daha fazla sevap. Bir ilim meclisinde bulunmak arkadaşlar. Bir zikir halkasında bulunmak. 1000 tane hastayı ziyaret etmekten daha sevap. 1000 rekatlık nafile namazı kılmaktan daha sevap. Arkadaşlar ne acayip iş, ne acayip iş. Niye bu kadar sevap? Ya olur böyle şey? Ya niye olmasın? Nasıl olmasın? Bir sohbetle beraber insan ne yapıyor arkadaşlar? Hayatı değişiyor. Bir sohbet ile insan imana geliyor. Bir sohbetle beraber adamın hali değişiyor. Adamın dünyası değişiyor, ahireti değişiyor. Adamın cehenneme gidecek yolu dönüyor, U dönüşü yapıyor. Bir sohbetle beraber bir ayet dinliyor, bir hadis-i şerif dinliyor arkadaşlar. Üstadımız Mahmud Efendi Hazretlerimiz öyle diyor yani, sokakta gezen beğenmediğiniz öyle kimseler var. Bir kere bir sohbet dinleyecek olsa bir anda Allah'a ulaşır. Öyle cevher dolu, kendisinde cevher dolu insanlar var diyor Efendi Hazretlerimiz. Ya arkadaşlar bir sohbetle beraber, onun için bir sohbet demek diyerek geçmemek lazım. Onun için tembellik göstermemek lazım. Allah Zülcelal Hazretlerimiz başta bu anlatan kardeşinize tembelliğini gidersin Mevla Teala Hazretlerimiz. Evet. Ve iyadetül merizi. Hasta olduğu zaman ziyarete gitmek. Daha üçüncüsü vettiba'ul cenaizi. Cenazelerine katılmak arkadaşlar. Cenazelerine katılmak. Cenazesinde bulunmak. Nasrettin Hoca'nın dediği gibi tabi neresinden gidelim cenazesinin? Tabutun içinden gitmeyin de neresinden giderseniz gidin. Ne diyor ya Nasrettin Hoca? Arkadaşlar tabutun içinden de bir gün gideceğiz. Rabbimiz o tabutun içinden gideceğimiz güne göre hayatımızı tanzim etmeyi hepimize ikram eylesin. O günün gafletinde, o gün için gaflette bulunmaktan cümlemizi muhafaza eylesin. Kaddimuni, kaddimuni, beni takdim edin, beni gönderin, beni niye bekletiyorsunuz, beni niye dünyada daha tutuyorsunuz? Beni yerime göndersenize, beni cennet bahçesi olan o kabrime göndersenize diyebilecek şekilde hayat tarzı, hayat nizamı, hayat yaşantısı hepimize ikram eylesin. Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Ve tiba'ul cenaizi. Cenazesine tabi olmak, katılmak. Daha ve icabetü daveti. Davetine icabet etmek. Davet etti, icabet etmekte bir Müslümanın Müslüman üzerindeki hakkıdır arkadaşlar. Ama şu günlerde davet etmeyelim. <laughs> Birbirimizi davet etmeyelim.
İcabet de etmeyelim. Yani söyleyelim. İcabet etmeyelim demem doğru olmaz. Ama icabet davet edene şöyle diyelim. Beni davet etme diyelim. Arkadaşlar şu anda bakın camiler, cumalar açıldı. Sadece öğlen ve ikindi vakti ne müsaade edildi. Hem de neyle geleceksin? Seccadenle geleceksin. Neyle geleceksin? Maskenle geleceksin. Neyle geleceksin? Eldivenle geleceksin. Hem de mesafeye uyacaksın. Yani iki secde eden arasında 1,5-2 metre mesafe olacak. Yan yana durmayacağız. Yan yana böyle saf düzeni olmayacak. Yakın temas olmayacak arkadaşlar. Ya hala bitmedi arkadaşlar. Tedbirli davranmak lazım. Onun için bugünlerde yine birbirini davet etmemek daha doğru olan olur. Birbirine bu şekilde telkin etmek lazım. Davet etmeyelim, birbirimize gitmeyelim arkadaşlar. Çünkü taşıyıcı oluruz. Allah muhafaza eylesin. Bu iş önemli bir mesele. Allah'a yarın hesabını veremeyeceğimiz bir suç ile bir katil olarak Allah muhafaza eylesin gitme gibi bir tehlikenin olduğu bir mesele. Onun için ona riayet etmek lazım. Daha ve teşmitül atisi, hapşıranı da ne yapmak? Dua etmek. Mesela hapşırdı adam, ne diyecek? O hapşıran kimse elhamdülillah. Allah ya Rabbi sana hamdolsun. Çünkü hiçbir zaman kalp durmuyor. Hapşırırken kalp duruyor diyorlar. Başka hiçbir zaman durmuyor kalp. Devamlı çalışıyor ama hapşırırken duruyor. Elhamdülillah ya Rabbi. O kalp durmaya devam edecek olsa gittin. Allah onu sana iade ediyor. Ve o hapşırmakla beraber ne acayip işler oluyor, ne acayip işler oluyor arkadaşlar. 250 kilometre hızla insan hapşırıyormuş. Rakam belki yanlış diyebilir ama çok büyük bir hızla hapşırıyor insan. Yani içindeki insana zarar verecek olan şeylerden kurtuluyor insan. Büyük bir nimet arkadaşlar. Hapşırmak da büyük nimet. Ama işte hele hele şu dönemde hapşırandan işte acaba koronalı mıdır, acaba virüslü müdür çekinecek durumda oluyor insanlar. Biz de benim gibi işte böyle bu ne bileyim alerji şeyleri olanlar da çok kendilerini muhafaza etmeli. Ben şimdi çekiniyorum. İnsanların arasında durmaktan çok fazla çekiniyorum. Niye? Bu havalar beni rutubet, yeşillik bayağı hapşırtırıyor yani. Her şeye, toza, işte güneşe, soğuğa, rutubete böyle alerjim var. Hapşırınca acaba insanlar ne anlar diye insan çekiniyor yani arkadaşlar. Onun için dikkat etmek lazım. Şeye riayet etmek lazım arkadaşlar. Peki hapşıran ne diyecek? Elhamdülillah. Ya Rabbi sana hamdolsun. Peki onu duyan ne diyecek? Yerhamukallah. Allah sana rahmet etsin.
Öteki ne diyecek? Yine hapşıran ona karşılık verecek. Yehdina ve yehdikumullah. Allah bizi ve sizi hidayet etsin. Ve yehdikumullahu ve yuslih balekum şeklindeki rivayette var. Hüseyin Avni Hoca var İzmir'de. O böyle diyor. Yehdikumullahu ve yuslih balekum denmesi lazım olduğunu söylüyor. Bu şekilde rivayeti söylüyor. Bu da olabilir arkadaşlar. Elhamdülillah, yerhamukallah, yehdina ve yehdikumullah veyahut da yehdikumullah ve yuslih balikum şeklinde. Yani Allah sizin halinizi ne yapsın? İslah etsin, güzel etsin, sizi iyi etsin şeklindeki bir dua ile de karşılık verilebilir arkadaşlar. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bu birbirimizin üzerindeki hakkımızı ödeyebilecek, güzel bir şekilde ödeyebilecek bir ahlakı, güzelliği hepimize nasip eylesin. Rabbimiz tekrar tekrar dua ediyoruz. Vermiş olduğu nimetleri bir kısmını aldı üzerimizden. Tekrar tamamını Mevla Teala iade eylesin. Kadir kıymetini bilmemizi de nasip eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.